Uğur Taki Tattoo'da imzalı avı devam ediyor.
Ege çıkarsa.
Abi Gojo.
İmzalı kart av, avına devam ediyoruz. Bu arada benden Uğur Taki Tattoo'dan herkese selamlar. Günaydınlar.
Ha.
Evet, geliyor bir imzalı.
Altı artı bir mi gel?
Geliyor bir imzalı.
Bir şalter gel.
Bir, iki, üç.
Uf, Lucas Torreira.
Hadi bir imzalı.
Gel.
Dört. Bir imzalı.
Gelmedi gelmedi.
Icardi.
Beş.
Icardi.
Hadi.
Hologramlı geldi.
Yusuf yarramiye çıkmayacak.
Şşş, küfür etme.
Çıkmadı.
Yavuz değil mi Yavuz?
İmzalı Osman çıkarsa görürüz.
Çıkmayacak.
Ha, göreceğiniz şimdi çıkacak.
Bende dört tane var.
İmzalı Osimhen çıkar.
Bende dört tane var. Ağla bak.
Ulan millete umut verme, çıkmıyor ya.
Ağla kadar zırla.
İmzalı Osimhen çıkarsa kafanı uçarım çocuk.
Bir paketin içinde iki tane çıkarttı bu.
Allah tutarlar. Bir paketten iki tane çıkardım abi.
Evet, hologramlı geliyor.
Aa yine aynısı geldi.
Yok.
Aha. Yine aynısı geldi abi.
Bir,
Yok Abdülkerim Bardakçı.
iki, üç,
Abdülkerim var.
Yok çıkmadı.
dört, beş.
Bunlar dün Ne oldu lan?
Çıkmadı.
Ne
Hologramlı. Bu
Ya
oldu lan?
hologramlı değil mi?
çıkmıyor.
Hologramlı.
Hologram evet.
Altı Akbar. Altı üç. Ben alabilir miyim?
İyi efendim, siz nasılsınız?
Hadi.
Ben alabilir miyim? Kaç yapalım?
Evet, geliyor.
Çık çık.
Sekiz.
Bir,
Ya.
Ya çıkmıyor ya.
iki,
Aynı kart.
Hayır ben onu sevmem.
Aynı.
üç, dört, beş.
Ne seviyorsun sen? Çıkmadı aynısı.
Hologramlı.
Hiç çıkmadı ya.
Ya şansına bak.
Ne oldu lan?
Bir tanesini değiştir bari.
Ağla kadar lan. Ver ben değiştireyim.
Ben bir de benimle dalga geçiyordunuz.
Çıkarsa. Ne değiştirdiğinden çıkarsa.
Ya onlar çıkarsa?
Yüzde elli yüzde elli şans var.
Evet, geliyor. Bir, iki,
Ya aynı kart.
Oha.
üç, dört, beş.
Nasıl becerdin lan hepsini?
Üç.
De- değiştirdi, geliyor şimdi.
Aa, hologramlı Osimhen.
Hologramı.
Ağlama.
Bende de var.
Hologramlı Osman geldi. Evet.
Ağlama.
O da iyi.
Şimdi bundan çıkacak kesin.
Bende imzalı Icardi var kudur.
Oğlum yine aynı kart gelirse.
Kesin.
Üç tane aynı kart çıktı.
Bu kadar da şanssız olur mu insan ya?
Çıkmasın da gör. Bana açtırmadın ya çıkmasın da gör.
Hepimiz biliyoruz. Hepimiz biliyoruz. Üç tane aynı kart çıkarsa.
Ne oldu lan? Oğlum cipsi var ya ya.
Aa.
Lütfen çıkma.
Ketçap kok.
Evet, geliyor.
Çıkmadı, çıkmadı.
Ketçap kok.
Çıkmazsa vallahi gülmekten ağlarım.
Geliyor. Bir, iki,
İki.
Bundan
üç, dört.
Çıkmadı. Dur be.
aynı kart lan.
Ay!
Ya.
Oha dur. Beşinden de imzalı çıkmadı.
Hoş geldin Melisa. Hadi gel seninki.
Çüş.
Ne oldu be?
Ne oldu lan?
Ne oldu lan?
Sen aç. Tabii ne oldu lan?
Ne oldu? Top Yusuf. Ne oldu ne oldu?
Ege, Ege senden daha
Evet.
İmzalı.
şanssız birisini bulduk paşam.
Hayır oğlum Ege'de iki tane var.
Geliyor.
Buna tekte çıkacak he.
İmzalı geliyor. İmzalı geliyor.
YouTube'a atacağım mı Uğur abi?
Hadi imzalı geliyor.
Buna tekte çıkacak.
İnşallah bu çocuğa
Buna tekte çıkacak.
İmzalı geliyor.
Bu çocuğa çıksın çıkmadı yok.
Geliyor. Geliyor.
Çıktı, tekte çıktı.
Geliyor.
İmzalı.
Gelmedi.
Ya.
Hologramlı geldi.
Abi, abi sen sus bence.
Barış Alper Yılmaz. Yeni Romero.
<laughs> Ben konuşuyorum.
Abi Naruto. Bak ben biliyorsam buradan çıktı. Naruto.
Evet, geliyor bu sefer. Bu sefer kesin geliyor.
Ben bilmiyorsam bak geldi abi geldi.
Buna ne çıkacak?
Abi
Bu çok
Ben
nereden biliyor?
şanslı.
X-ray mi var sende?
bilmiyorsam buradan çıktı.
Bu çok şanslı.
Ya oha ya.
Buna çıkar.
Ben bilmiyorum.
Hayret bir şey ya.
Ama bendeki aynı kart çıktı.
Ananı.
Uğur Taki Tattoo'ya hoş geldiniz. Abi saçlarını harbiden geri güzel abi.
Ergenler verilmez bunlar ya.
Oğlum bıçaklayacaklar zannettim beni.
Aç lan.
Evet, şimdi gelecek kesin.
Gelir.
Korktum abi.
Gelir.
Kesin gelecek. İnanırsanız gelir.
Ben inanmıyorum.
Ben Fener, ben Fenerli olarak hissettim.
Ben hiç inanmıyorum.
Evet.
Ben Fenerli olarak hissetmiyorum.
Ben
Evet.
Bok gibi çıktı.
Evet.
Aga be.
Çıkmadı.
Yarram.
Evet. Aa! Evet. Uğur Taki Tattoo'ya gelin. İmzalı kart avına devam ediyoruz. Uğur Taki Tattoo'da imzalı kart arıyoruz. Bakalım çıkacak mı? Orijinal kartlar bunlar.
Yalan.
<laughs> Açamadım ya.
Uğur Takı Tattoo'da.
Vallahi Snyder çıktı bu.
Uğur Taki Tattoo'ya gelin. Kartları açalım.
Oğlum açsana artık.
Açamıyorum.
Bugün
Ver ya Allah.
Sokup
açacağım mı?
Açsana bir.
sokup açalım.
Uğur abiye gelin yapıştıralım size de parmaklayalım yapıştıralım.
Ah. Oğlum susun lan, video çekiyorum, video çekiyorum.
Elletelim Uğur abiye gelin. Arkadaşlar çakma kartlar.
Ah.
Çakma çakma.
Bir sus bir sus.
Çakma kart mı? Hologramını da mı görmüyorsun? Cahil. Tabii Fenerbahçeli olunca diyeceksin ama.
Yok abi ne
Hologramlı geldi bir tane. Evet, bir tane daha. Hadi bir imzalı. Hadi. Gelmedi. Buna bakalım.
Çakma çakma inanmayın.
Açıyoruz. Açıyoruz.
Uğur abiye çıkıp çıkıp gelin size de yapıştıralım.
Çakma forma giyen adam.
Arkadaş şartlar inanmayın arkadaş şartlar.
Gösterirdim senin şey.
Olmadı lan.
Evet, açıyordu.
Uğur abiye çıkıp çıkıp geleni size de yapıştıralım.
Biraz daha fazla kessene.
Abi kart falan kesilsin.
Kart kesilir mi? O kadar boşluk var ya. Ha?
Uğur abiye çıkıp çıkıp
Bak Fenerli işte
Hele şükür be.
geleni sana size de
abi.
Abi senin makas da var ya.
yapıştıralım, size de parmaklayalım.
Eyvallah.
Sen kesilemeyince böyle oluyor işte.
Tekstilci olmamıza rağmen. Yok abi valla ben tekstilci oldum.
Geliyor. İmzalı kart geliyor.
Geldi mi?
Bak.
Geliyor. Bir, iki, üç, dört.
İmza. Hologram.
Hologramlı. Aa geldi. Hem hologramlı hem de şeyli geldi. En sonunda.
Ya ben de açıyorum.
Ben de açıyorum.
Abi otuz bir yazmışsın oraya
Aa bir tane daha açıyor.
Uğur abiye çıkıp çıkıp
imzalı diyor ama.
Böyle gösterelim, böyle gösterelim.
gelin size de yapıştıralım.
otuz bir yazmış oraya
Bakayım mı?
Evet, bir tane daha açıyor.
şey diyor. İmzalı diyor.
Bunun bende barışı var ya.
Evet, geliyor. Bir imzalı daha geliyor. Bir imzalı daha geliyor.
İnşallah.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Gelmeyecek.
Hologram.
Hologram. Çok gaza geldim amına koyayım ya.
Hologramlı geldi. Uğur Taki Tattoo.
Çıkıp çıkıp gelin
Bir tane daha
Çıkın
size de
alacağım.
çıkın gelin.
yapıştıralım.
Fener, Fener de geliyor, Fener de geliyor.
otuz beş.
Fener de geldi.
Evet. Bir Fener açıyor şu anda. üç Galatasaray arasında.
Size de, e, size de parmaklayalım.
Pazartesi günü görüşeceğiz.
Kim kime dımdımı?
Fenerbahçe Galatasaray maçı mı?
Fener, burada Fenerbahçeli olanlar bir tane kart hediye ediyormuş.
Evet, geliyor hologramlı bir.
Hologram.
Hadi bir de imzalı. Hadi bir imzalı. Bir imzalı gelmedi ya.
Çok yazıklar olsun ama.
Uğur Taki Tattoo'ya kartlarınızı açalım.
Uğur abiye çıkıp çıkıp gelin size de yapıştıralım.
Abi bir tane daha kart geliyor.
Kaç para? Anladık anladık kanka.
Uğray bunlar kaç lira?
Evet, bir tane daha geliyor.
Cemal ben de açacağım ama Hareş'ten var sana vereceğim.
Evet, geliyor.
Aha.
Bir, iki, üç. Hadi bir imzalı. Dört.
Hologram.
Hologramlı. Oo! Çocuktaki bana bak, ikinci imzalıyı.
Bu yazıklar olsun.
Ne tutuyorum?
Helal lan Cemo.
Helal be.
Barış Alper.
Cemal bana da ver ben de açayım.
Çıkın çıkın gelin.
Ya.
Hologramları açalım.
Başka yok ki.